Hepinize selam arkadaşlar. Deniz Zorbay kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ayıcık istiyorum ama sizlerle birlikte tanıştıracağım arkadaşlar. Abone olunursa, like'lar da atılırsa o zaman hadi başlıyorum. Bir dakika hemen söyleyeyim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz dedim arkadaşlar. Gerçek hayatta diyorum. Gerçek hayatta. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz gerçek hayatta. Arkadaşlar bir tane çocuklar yanımızdan gitmesini istiyoruz, gitmiyor. Yani ben bugün videoya mutlu başladım. Yani bugünkü konumuz aslında bu değil. Size yaşadığım zorbalığı anlatacağım arkadaşlar. Biz bu çocuğa git diyoruz. Ve gitmiyor arkadaşlar. Ve ben üzülüyorum. Burada. Şöyle göstereyim size. Burada üzülüyorum. Arkadaşlar. Videoya başladığım an bana zorbalık yapmaya başlıyor bu çocuk arkadaşlar. Hatta şöyle dünyanın ortasına gidiyorum. Ayıcık istiyorum yanına gideceğim şimdi. Dünyada arkadaşlar, dünyada nerede aşırı büyük. Bir dakika. Burada ben ayıcık istiyorumu bulmaya çalışıyorum. Aslında ayıcık istiyorumu tanıştıracaksın bu videoda ama arkadaşlar sonradan videoya başladığım an ayıcık istiyorumu tanıştıracağım dedim ve bana zorbalığa başladı. O da ayıcık istiyorumun yanındadır kesin. Bakayım. Dünyada arkadaşlar, dünyada nerede hiç bilmiyorum ama bu kısımda değil, evler kısmında. Gidiyorum burada. Öyle diyorum arkadaşlar. Sonra gidiyorum. Böyle aramaya başlıyorum ayıcık istiyorum'a. Ayıcık istiyorum onun yanında arkadaşlar. Ağlayacaktım. Ama onu burada bulamadım.
Burada bulamıyorum. Sonra o benim evimde olduğunu görüyorum. Sonra hemen benim evime gidiyorum. Ve burada arkadaşlar ayıcık istiyorum. Nerede diyorum. Nerede? Nerede diyorum arkadaşlar burada. Nerede? Hala nerede diyorum. Anlatmaya çalışıyorum. Çocuk. Çocuk yazmaya çalışıyorum. Heh. Çocuk. Nerede? Çocuk diyorum arkadaşlar. Burada. Ayıcık istiyorum ha. Ve yerini gösteriyor. Ben de buradan onu takip ediyorum. Evinde olduğunu söylüyor. Evine gidiyorum. Ve gerçekten evinde olduğunu bana söylüyor. Burada teşekkürler diyorum. Arkadaşlar ayıcık istiyorum ha. Ve eve bir daha girmeye çalışıyorum. Giremiyorum. Onu burada tam bekliyorum. O sırada ayıcık istiyorumla ayıcık istiyorumun yanında ağlıyorum. Oturuyorum. Ve ağlıyorum. O beni mutlu etmeye çalışıyor arkadaşlar ama edemiyorum. Bir daha sonra girmeye çalışıyorum ve girebiliyorum. Burada. Ve petimin ismini zorbalık yaptık koyuyorum arkadaşlar.
Okuma zamanı diyorum. Yani oku diyorum. Okuma zamanı. Sen diyorum. Sen. Okuma zamanı sen diyorum. Ve arkadaşlar ağlıyorum. Bir daha ağlıyorum. Ağlıyorum. Ve ona kızıyorum arkadaşlar. Arkadaşlık isteği atıyorum. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Bir daha bulayım söyleme. Gerçek hayatta. Gerçek hayatta mı? Git diyorum hala. Git diyorum. Git. Sonra video çektiğimi söylüyorum. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyorum. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyorum. Arkadaşlar niye istek attım söyleyeyim size. Bir daha başımın etini yemesin. Nerede olduğunu söyleyeyim diyor. Nerede olduğunu hatırlatırım falan diyorum. Ve burada ayıcık istiyorumla bir fotoğraf paylaşmış. Bir daha gidip ağlıyorum arkadaşlar burada. Hiç kimse benimle ilgilenmiyor. O yüzden üzülüyorum. Özellikle ayıcık istiyorum. Hiç ilgilenmiyor. Kucak isteği atıyor ama ben kabul etmiyorum. Takas diyor. Hediye almayı severim diyorum arkadaşlar burada. Hediye almayı severim diyorum. Burada bana bir şey yazıyor. Yarın yine aynı saatte oynayalım mı? Tamam diyorum. Hediye almayı severim arkadaşlar ve hediyeymiş. O yüzden ona burada onun karşılığında domuz veriyorum ve onaylıyorum. Hediye almayı severim diyorum bir daha. Derken onaylıyor ve iki ayaklı tavşanı bana hediye ediyor. Buradan da kendisine çok teşekkür ediyorum.
Yan yana duralım diyorum ve yan yana duralım diyorum. Yan yana duralım diyorum arkadaşlar burada. Yan yana duralım. Hiç kimse beni dinlemiyor tabi. Ve arkadaşlar o an oyundan çıkıyor. Ve böyle bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı, zile basmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Yan yana duralım diyorum. Bugün kanalım için bir video çekiyorum diyeyim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Maalesef bilemiyorum arkadaşlar burada. Ve böyle bitiriyorum arkadaşlar videomuzu. Yan yana duralım. Yan yana duralım diyorum. Ama beni dinlemiyor. Yan yana duralım. Evet. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Like like like. Bir dakika bekle diyeceğim. Arkadaşlar bu zor balığı gerçekten yorumlara yazın. Ona dersini verelim. Arkadaşlar bu ismimi söylüyorum. Ve garaj sesi geliyor bu anda. Ve bitti. Hadi bay bay arkadaşlar.